Şunu sakın unutma evlat, kıymet bilmek kaybedince arkasından ağlamak değil, yanındayken sımsıkı sarılmaktır sevdiklerine. Seven insanın bahaneleri yoktur. Önce olacak gibi olur, sonra biraz olur, tam oldu zannederken olan sadece sana olur. Dilde kelamsız, tende selamsız, bu ne halimiz ne? İki satırlık adamları musallat ettik ömrümüze, bundandır böyle dibe vuruşumuz. Yeni bir hayat kurdum, içine huzur koydum, yaslandım arkama, seni kovdum. Bir kadın devamlı peki demeye başladıysa uğraşmaktan yorulmuştur. Yanlışım varsa yanlışım vardır. Ben doğru insana yanlış yapmam. Cenazesi önümden geçse affetmeyeceğim insanlar var. Bir insan acıdan delirdiğinde diğerleri onun acısını değil, deliliğini görürler. Gözyaşı acının ıslak imzasıdır. Geçmiyor sussan da, gülsen de geçmiyor. Hep kalbinde bir sızı, boğazında bir düğüm, ağlasan da, bağırsan da geçmiyor. Çiçek kuruduktan sonra yağmur yağsa ne olur? Ben sana inanabilmek için kendime ne yalanlar söyledim. Hevesimi öyle bir kırdılar ki sesi ta çocukluğumdan duyuldu.